Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, dünkü çıkan kaz civcivlerimizi e, civcivlerin yanına koydum. Dün akşam koymuştum. Ee, burada da tel olmadığı için altı ayakları yamulmuş. Yani bir, bir tanesinin, bir de şunun. Ya bu benim hep başıma gelen bir şey. Yeni çıkan yavrularda bazısı kendini toparlayamıyor. Bu şekil oluyor, tamam mı? Şöyle ayakları içeri atamıyor. Bu şekil böyle, yani müdahale etmezseniz bu şekil yamuk yamuk gidemiyor. Mesela şunda da biraz var. O kalkmış. Aha, Shelby geldi. O biraz daha iyi bunun durumuna göre. Bu bayağı açık. Şimdi hemen size bunun nasıl tedavi edildiğini anlatayım. Hem yararlı bir video olmuş olur. Sizin de başınıza gelebilir. Ayam cemanimiz maşallah sağlıklı. Ee, şimdi arkadaşlar bunu ben şöyle bir yöntem buldum. Bağlamayı da denedim. Yok işte iple, lastikle falan bağlı, bağlıyorum şu şekilde. Şöyle iki ayağına ama olmuyor. Yine bu şekil açılıyor. Ben bunun çözümünü şöyle bir kaba koymakla buluyorum arkadaşlar. Şöyle bir kaba koyuyorsunuz. Bir gün, iki gün neyse artık düzeliyor. Mesela hangisindeydi o? Şunlar ayaklandı mesela. Şunlar da aynı çıktı. Şunlar iyi maşallah. Şunda biraz sıkıntı var. Şu ikisini şöyle mesela biraz yüksek oldu ama şu şekil koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum yani. Bu şekil koyunca şöyle güneş geliyor. Ha, şu şekil koyunca, tamam mı? Böyle bir gün, iki günden sonra bu kendini toparlıyor. Bu ördeklerde, kazlarda ayrık bacak acayip fazla görülüyor. Yani bende, bende mi oluyor bilmiyorum. Makine, makinenin altında tel var. Kimisi hiçbir şey olmadan toparlıyor. Kimisi bu şekilde oluyor. Mesela ben bu tülbenti de yayma sebebim o. Kartonda da acayip kayıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kartonda, gazetede acayip kayıyor. Bunlara bak, uyuyorlar. E, neyse arkadaşlar, fazla rahatsız etmeden bunlara su içireceğim. Ondan sonra e, yerlerine koyalım. Dışarıda, dışarıda üşümesinler. İşte benim tedavi yöntemim budur. İnşallah e, yardımcı olurum size. Mesela bakın bu şekilde yanlardan biraz destek ala ala bacakları güçleniyor arkadaşlar. Bu şekilde mesela bak kaldırıyor kafayı, gördünüz mü? Bu şekilde e, yani ben böyle iyileştiriyorum. Bayağı da bir şey oluyor yani. E, yardımcı oluyor yani. Bu, bu olmadan çok zor. Bu olmadan ölen de oldu çünkü benim yavrularımdan. Bunu, bunu buldum. Böyle bir şeye koyuyorsunuz. Bunu da dışarıdan yeni buldum. Dışarıdaydı. Atmışım, pislenmiş. Ee, bu şekilde iyileşecek inşallah bu yavrular. Bunlar maşallah iyi. Bunlara su içireceğiz. Kıvırcık kıvırcık yediriyorum arada.
Daha koparamıyor. Arkadaşlar, abileri, ablaları, bıdık bıdık al. Al. Daha koparamıyor. Al. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Onu da yiyemedi. Al. Küçük vereyim, al. Al bunu, al bunu. Şunu al. Şunu al. Şu bıdığı al. Videoyu kapatacağım hadi. Şunu alın biriniz, videoyu kapatacağım hadi. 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 Hadi be. <laughs> Almıyorlar arkadaşlar ya. Hadi bıdık. Hadi. Daha çok küçük bunlar. Daha çok küçük bunlar ya. Oo bıdıklar. Neyse arkadaşlar. Benim yöntemim bu şekilde. İnşallah faydalı bir video olur sizin için. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.